Üç sendika şube başkanları, yönetimleri ve üyeleri olarak okulumuzda gerçekleşen bu menfur saldırıyı kınamak, öğretmenlerimizin alanda yalnız olmadıklarını bildirmek ve onlara destek olmak için sendikal anlamda da şehrimize örneği olacak ve güzel bir örnek teşkil edecek birliktelik ve beraberlik içerisinde bu basın açıklamasını yaptık. Olayın takipçisi olacağız. Yapanın yanına kar kalmayacak şekilde yetkililerden bu faillerin mutlaka cezalandırılmasını yasal zeminde talep ediyoruz. Ve bu cezalandırmaların da bundan sonra böyle bir işe kalkışmak isteyenlere de caydırıcı bir örnek olmasını istiyoruz. Yani şöyle bir şey yok değerli dava arkadaşlarım ve değerli öğretmenlerim. Öğretmen herkesin şamar oğlanı haline gelmemeli. Öğretmen peygamberlerin varisi olarak nitelendiriyor bizim kültürümüzde. Dolayısıyla öğretmen hak ettiği yere mutlaka oturtturmalı, onun meslek onuru kurtarılmalı ve elini kolunu sallayan insanın gelip kendisinden hesap soracağı bir meslek olmaktan öğretmenlik mutlaka çıkarılmalı. Basın açıklamamıza destek veren tüm öğretmenlerimize, sendika yönetimlerimize, sendika başkanlarımıza ve burada bizimle beraber bu menfur saldırıyı kınayan herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.